Bir dünya istiyorum. Kan değil, barış ve kardeşlik kokacak. Bir dünya istiyorum. Irkçılık değil, ırkların tümü birbirine kardeş olacak. Bir dünya istiyorum. Kin, nefret değil, siyah beyaz ayrılığı değil. Her renk birbirine saygı duyacak, her taraf barış, kardeşlik, huzur dolacak. Bir dünya istiyorum. Irkçılığa, kine, nefrete, kardeşi kardeşe öldürene, insanları hor görene, barış önüne kaleden duvar örenlere engel olsun, dur desin. Ve dünya barış koksun, gül koksun, huzur dolsun. İşte ben böyle bir dünya istiyorum. Yaşama özgürlüğü olsun, insana saygı olsun, inanç özgürlüğü olsun. Yüzler gülsün, kalpler şefkatle dolsun. Savaş olmasın. İnsanlar yok yere ölmesin. Çıkar uğruna işkence görmesin. Yaşam yok olmasın. Yavrular yetim kalmasın. Anneler ağlamasın. İşte ben böyle bir dünya istiyorum.